Merhabalar arkadaşlar, bu videomuzda sizlerle birlikte solunum sistemi maketi hazırlamayı öğreneceğiz birlikte. Maketimde kullandığım malzemeleri ben sizlere kısaca tanıtayım. Bir plastik şişe. Önce de ben kesme işlemini gerçekleştirdim. Boyutu sizlere kalmış, uzunluğu ne kadar yapacağını sizler kendiniz karar verirsiniz. Daha sonra bir balonu kesme işlemini gerçekleştirdim. Dikkat ederseniz şu üst tarafta düz uzanan kısmın başladığı, yani aşağıda genişlemeye başladığı yerden kesme işlemini gerçekleştirdim. Ben alt tarafı kullanacağım. Y borusu hazırladım. Y borusunu evde bulunan pipetlerimle hazırladım. Pipetleri ben Y borusunu hazırlarken pipetleri şu şekilde bir araya getirip bunları sabitlemek için bant yardımıyla birbirine doladım ve pipetimde ben pipetleri kullanarak Y borusunu hazırlamış oldum. Şekilde görüldüğü gibi. Daha sonra ne yaptım? Burada sizlere sunumda anlatırken kolaylık olsun diye farklı renkte balonlar kullandım. Mavi balonumu Y borusunun bir ucuna geçirdim ve bant yardımıyla doladım. Dolama işlemimi bantla yapmamın nedeni şu. Ben yukarıda birazdan üfleme işlemini gerçekleştirdiğimde havanın dışarıya kaçmasını engellemek için. Aynı işlemi Y yeşil balonda da gerçekleştirdim. Y borusuna yerleştirdiğim yeşil balonda yine aynı şekilde bant yardımıyla dolama işlemini gerçekleştirdim. Ve Y boru ve balonlarımla hazırlamış olduğum akciğer kısmı tamam. Peki şimdi ne yapacağız? Bir diğer işlemimize geçeceğiz. Şöyle sizlere göstereyim. Şişemin kapağında ben makas yardımıyla bir delik açtım. Ve açmış olduğum bu delikte Y borumu ve balonların olan kısmını şuradan geçiriyorum. Pardon. Evet, balonlarımı bu şekilde geçirdim. Daha sonra balonlarımı şurada yukarıdan şişenin içerisine geçirdim. Burada şişemiz bizim göğüs kafesimizi temsil ediyor. Y borumuz soluk borusunu, aşağı uzanan kısımlar ise soluk borusuna ayrılan bronşları temsil ediyor. Şimdi siyah balonum ise benim burada diyafram kasımı temsil edecek ve diyafram kasımı da ben şişenin en alt kısmına yerleştireceğim. Tabii bunu yaparken kayıyor. Biraz dikkatli olalım. Evet, solunum sistemi maketim hazır. Peki nasıl çalışıyor? Bunu sizlerle birlikte görelim. Bizler nefes aldığımızda biliyoruz ki nefes alma sırasında burnumuz veya ağzımızla bazen nefes aldığımızda akciğerlerimize hava dolduğu için akciğerlerimiz büyümeye başlıyor. Nefes verdiğimizde ise bu sefer akciğerlerimizdeki dolan hava dışarıya doğru çıkıyor. Yani vücut dışına atılıyor ve akciğerlerimizin hacimce ne yapılıyor? Küçüldüğünü gözlemliyoruz. Şimdi bunu bir sizlerle bir kere ben üfleme işlemini yaparak gözlemleyelim sizlerle birlikte.
Gördüğünüz pipetin içerisinde üfleme hareketini gerçekleştirdiğimde balonlarımın hacimce büyüdüğünü gözlemledik. Bu da bizler soluk alırken akciğerlerimizin havayla dolduğunda hacimce büyüdüğü, akciğerlerimiz hacimce büyüyor. Daha sonra ağzımı pipetin uç kısmından çektiğimde balonların içerisindeki hava dışarıya çıkıyor. Bu da soluk vermeyi temsil ediyor. Soluk verme sırasında akciğerlerimiz ne yapar? Küçülür. Peki şimdi gelelim diyafram kasının çalışma hareketine. Ben balonların içerisine üflediğimde, yani soluk almayı temsil ettiğinde diyafram kasımızın nasıl hareket ettiğini sizlerle birlikte gözlemleyelim. Ben üfleme hareketini gerçekleştirdiğimde şurada videoda görüyorsunuz. Balonum dışarıya doğru gidiyor. Bizler nefes aldığımızda diyafram kası dışarıya doğru kubbeleşir. Nefes verdiğimizde ise bu sefer diyafram kasımız içeriye doğru ne yapıyor? Bir kubbeleşme hareketi gözlemleniyor. Bir daha yapıyorum. Ben nefes aldığımda benim buradaki diyafram kasım düzleşti. Nefes verdiğimde diyafram kasım içeriye doğru ne yaptı? Kubbeleşti. Solunum sistemindeki maketimiz bu şekilde tamamlandı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.